Artık ben kendime de bakamıyorum. Kızlar size de bakamıyorum. Temizliği, yemeği yapamıyorum. O yüzden ben hizmetçi ve aşçı tutmayı düşünüyorum eve. Anne olmaz. Senin yemeklerin daha güzel oluyor ama. Kızım maalesef. Anne lütfen yapma ya. Kızım yapmak zorundayım maalesef. Artık ben kendime bile bakamaz oldum yani. Tamam anneciğim. Neyse ben bir arayayım. Alo merhabalar. Ben bizim şimdi bakıcı tutmak istiyordum yani aşçı, hizmetçi böyle. Gelebilir misiniz yani? Hemen ben ev adresini vereyim. Efendim? Geldiniz mi eve? Ne çabuk. Daha telefonu elimden bırakmadım. Tamam geliyorum. Ha, gelmişler. Buyurun hoş geldiniz. Anam. Hoş geldiniz. Buyurun geçin içeri. Ben normalde sizi çağırmayacaktım. Şimdi ben artık kendime de bakamaz oldum. O yüzden sizi çağırdım. Yoksa gerçekten çok üzgünüm. Yok hanımefendi, hiç sıkıntı olmaz bizim için. Evet hanımefendi. Neyse biz temizliğe falan başlayalım o zaman. Aynen öyle. Tabii olur. Zaten ben de temizlik yapacaktım. Anam. Şunu şey yaptım. Ben yapayım hanımefendi. Ay çok teşekkürler. Sağ olun. Şuraya koyayım da. Şimdi bu evin her tarafını temizleyeceğiz. Bu katı temizleseniz yeter ya. Diğer katı da yarın temizlersiniz. Tamam hanımefendi. Ben şurada mutfakta olayım. Ben de şurada temizlik yapayım. Ben de şuradan televizyon izleyeyim. Çocuklar gelmişler bile. Nerede geldiler anneciğim? Gelmişler işte. Şunu telefonunla oynayacak mısın? Olur anneciğim tamam. Ama kızım kucağılamak yok. Tamam anne ya. Hadi.
Evet, şuraları temizleyeyim de. Bunlar gerçekten saf ya. Niye saf dedim ki? Boş ver. Şuraları da temizleyeyim de. Tertemiz olsun her taraf. Ay, birazcık ıslaklık kaldı, oraları da kurur zaten. Şuradan araları temizleyeyim. Şuraları. Düşürdüm. Vay, eşyalara bak. Bunları çalabilirim. Ay pardon. Şey getirebilirim aslında. Şuraları da temizleyeyim de. Yukarı çıkamıyorum. Şunun üstüne çıkmak zorunda kalacağım. Şuradan çıkarsam. Heh, tamam. Şuradan temizleyeyim. Ay, düştüm. Neyse ya. En azından ölmedim. Ona şükrediyorum yani. Şuraları da temizleyeyim de. Eşyaları çalmaya yani getirmeye gideyim. Şunu yapayım artık. Tuvaletin ay kapıyı kilitlemeyi unutmuşlar ya. O kadar saf değiller. Tuvalet yukarı katta mı acaba? Şey galiba. Of, tuvaleti bile yukarı kata yapmışlar ya. Neyse. Ya evi dağıtmaca part 1. Şöyle süngeri dışarı atsam olur. Şunların üstüne çıkacağım. Şuradan olmadı. Süngeri elimde alayım. Zaten burada unutmuşum. Tamam, dışarı atayım. Ah. Düşüyorum her seferinde. Düştüm. Yine düştüm. Heh. Kapıyı açık mı bıraksam acaba? Ay, ben kankamı çağırayım. Kankam geldi, kapıyı çalıyor. Hoş geldin kanka. Evdeki eşyaları çalmak için çok güzel bir zaman. Tamam kanka. Kapıyı nasıl açtım pardon da. Şey kanka, bunlar şeyli değil, saftirikler şifreli yapmamış, QR kodlu yapmış. Haha, çok komik. Neyse. Ben temizliyormuş gibi yapacağım. Sen de o sırada eşyaları çal.
Bir tane kutu bulmamız lazım. Ben biliyorum şurada vardı. Kanka bunun içine doldurabilirsin. Tamam kanka. Şuradan birkaç eşya çalayım da. Şu bardakları çalayım. Tabak çalayım. Ay ben şunlar ne yapıyor bakmaya gideyim. Tamam anneciğim. Ay sen de yemeği yaparsın artık. Ay akşam oldu zaten. Siz ne yapıyorsunuz burada? Biz eşyaları topluyorduk, sonra onları temizleyecektik. Hayır, eşyaları toplayamazsınız. Onlar bizim özel eşyalarımız. He tamam. Yakalandık ya. Niye koyuyorsun eşyaları? Yakalandık mı dediniz az önce? Öyle bir şey duydum. Yok ya yakalandık yani. Temizlerken kankamı çağırmıştım da ona yakalandık dedim işte ben. He tamam anladım, ben gidiyorum neyse. Kanka al şunu, çalmaya devam et. Tamam kanka, şu çaydanlığı çalabilirim. İşte sizi yakaladım. Abla ben bir şey yapmadım o dedi. Ha öyle öyle kesin de. Alın gelmişken bir kahve de için. Teşekkürler abla. Dalga geçiyorum herhalde, bunu kendim için koydum. Güzelmiş de kahve. Neyse size polise şikayet edeceğim. Abla lütfen lütfen lütfen. Hayır bana ne, sizi polise şikayet edeceğim. Biz bir bağırışmalar mı duyduk? Ben burada annemin telefonuyla oynayacağım baba. Siz gidin valla. Bari televizyonu da kapat kızım ya. Haberler başlamış da zaten. Haberleri kaçıracağım ya. Tamam babacığım ben bakarım, sen haberlerini izle. Uh be. Şükür ucuz atlattım. Aşçı sen ne olduğunu gördün mü? Evet şuradaki temizlikçi ve kankası eşyaları çalıyor. <gasps> Ben şimdi onlara sorarım. Ben de geliyorumdur, beni bekle. Hepsi bunlar suçlu. He sen de onun kankasısın değil mi? Hayır ya ben kankası değilim. Alakası bile yok. Aynen aynen. Üçünüzü de polise şikayet edeceğim. Gerçekten suçsuzum ya ben.
Onların kimliği de sahte. Yani başkalarının kimliğini çalmışlar. Benim kimliğim gerçek kimliğim. Bakayım. Ha, gerçekten de gerçek kimliğimmiş. Sizin kimliğinize bakacağım. Bununki sahte. Seninki de sahte kesin. Aynen, ikinizin de kimliği sahte. Size polise şikayet ediyorum. Abla lütfen yapma ya. Kızım benim telefonumu getir. Tamam anneciğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu ya? Gel şurada konuşalım. Ne oldu şimdi söyle. Ben sana aşığım. Gerçekten mi? Evet. Sana bir şey söyleyeceğim ama lütfen kızma. Ben de sana aşığım. Gerçekten mi? Ben kızmadım. Hatta çok da mutlu oldum bile. Gerçekten mi? Zaten ben de bu yaşta evlenmeyi düşünüyordum. 29 yaşıma geldim. Gerçekten mi? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben okulu bıraktım. Nasıl yani? Ben okulu bitirdim yani. Ben de. Bir dakika. Mete? Şu an ben hayal mi görüyorum? Oha! Sen benim ortaokul arkadaşımdın. Seni hatırladım ben. Aşçı mı oldun? Evet, aşçı olmaya karar verdim. He, güzel bir meslekmiş. Ben de öğretmen olmaya karar veriyordum. Annene söyleyecek misin? Tabii söylerim. Ben anneme söyleyeyim de hemen. Anne. Efendim kızım. Aşçı aslında aşçı değil. Kızım ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya. Çok komik ya. Ha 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 ha, çok güldüm. Anne şaka değil, ortaokul arkadaşım. Ne? Gerçekten mi kızım? Evet anneciğim. Lan ben niye şaşırıyorsam. Evet anneciğim, gerçekten benim ortaokul arkadaşım. Kızım benim derdim de senin derdin ne? Burada hırsız var evimizde. Sen daha ortaokul arkadaşından bahsediyorsun. Bari adını onu söyle. Mete. Ha tamam, sizi eğlendiririz. Gerçekten mi? Evet. Neyse ben Mete'ye söyleyeyim, bir de telefonu getireyim. Hatta ben arayayım polisi yani. Kardeşim telefonu sendeydi değil mi? Ver şu telefonu. Ya abla. Ver telefonu, ben polisi ararım. Kardeşim ben zaten polisi arayacaktım. Neyse arayayım da ben. Alo polis mi? Evde hırsız var. Tamam.
Şey Mete, sana bir şey söyleyeceğim. Yoksa izin vermedin mi? Tabii ki de annem izin verdi. Gerçekten mi? Neyse ben polis aradım, onlar gelecek zaten. Neyse ben polislere de bakayım ben. Hemen asansöre. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devamını part 2'de çekeceğim. Çünkü arkadaşlar zamanım yetmedi. Şu anda 15 dakika çekebiliyorum ve 12 dakika 59 saniye oldu bile. Ama hatta 13 dakika oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. Bunu demeseydim ama.